Minik Fil Lumo ve Renkli Orman. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, ağaçların gökyüzüne kadar yükseldiği, kuşların rengarenk kanatlarla uçtuğu, çiçeklerin hiç solmadığı bir orman varmış. Bu ormana renkli orman derlermiş çünkü gökyüzü nasıl mavi değilse, ağaç yaprakları da sadece yeşil değilmiş. Kimi pembe, kimi turuncu, kimi mor. Çocukların resim defterinden taşmış gibi duran rengarenk bir orman düşünün. Bu ormanda minik bir fil yaşarmış. Adı Lumo'ymuş. Lumo diğer fillerden daha küçükmüş, hortumu kısaymış ve kocaman kulaklarıyla sürekli sağa sola çarparmış. Kendini hep biraz farklı hissedermiş. Büyük filler her gün göl kenarında su içer, ağaç kabuklarını soyup yerken Lumo onların yanında pek becerikli olmazmış. Bir gün Lumo, ormanın derinliklerinde yaşayan bilge kaplumbağa Teko'ya gitmiş. "Ben neden farklıyım, Teko? Neden her şeyi onlar gibi yapamıyorum?" diye sormuş. Teko gülümsemiş, "Çünkü sen farklı olmak için doğdun, Lumo. Senin yolun başkalarınınkine benzemez. Ama unutma, farklı olmak aslında büyük bir güçtür." Lumo bu sözleri anlamamış ama aklına kazımış. Hilal o gece Lumo uyurken, ormanda garip bir ışık belirmiş. Ağaçların yaprakları bir anda solmaya başlamış, kuşlar cıvıldamayı bırakmış. Ormanın renkleri yavaş yavaş kayboluyormuş. Sabah olduğunda renkli orman artık gri görünüyormuş. Çiçekler başlarını eğmiş, su bile tadını kaybetmiş. Hayvanlar paniklemiş, "Ne yapacağız? Ormanımız soldu, renklerimiz kayboldu," diye ağlamışlar. Bilge kaplumbağa Teko ormanın ortasına çıkmış ve hayvanlara seslenmiş, "Ormanı kurtaracak kişi farklı olandır. Renkleri geri getirecek cesur kalp aramızda." Herkes birbirine bakmış ama kimse öne çıkmamış. Tam o sırada Lumo kocaman kulaklarıyla bir ses duymuş. Sanki rüzgar fısıldıyormuş, "Lumo, senin yolun geldi." Minik fil önce korkmuş ama sonra Teko'nun sözlerini hatırlamış. "Belki de ben yapabilirim," demiş. Gökkuşağı Lumo yola koyulmuş. Ormanın derinliklerine ilerledikçe yollar daha karanlık olmuş. Önüne çıkan sarmaşıklar ayağına dolanmış ama o pes etmemiş. Küçük hortumuyla sarmaşıkları çözmüş. Bir süre sonra parlak bir mağaraya ulaşmış. Mağaranın ortasında dev bir kristal parlıyormuş ama kristalin rengi griymiş. Yanında ise gölgelerden oluşmuş koca bir yaratık durmuş. Adı Renk Hırsızıymış. Renk Hırsızı, Lumo'yu görünce kahkahalar atmış, "Sen mi kurtaracaksın ormanı? Sen küçücük bir filden başka bir şey değilsin." Ama Lumo korkmamış. İçindeki sesi dinlemiş. "Ben farklıyım ve bu farklılık bana güç veriyor," diye düşünmüş. Cesaretini toplayıp ileriye adım atmış.
Kulaklarını hızla çırpmış, kocaman bir rüzgar oluşturmuş. Gölgeler dağılıp savrulmuş. Sonra hortumuyla kristale su püskürtmüş. Kristal bir anda parlamaya başlamış ve içinden rengarenk ışıklar çıkmış. Ormanın üzerine gökkuşağı gibi yayılmış ışıklarla birlikte ağaçlar yeniden yeşil, çiçekler mor, gökyüzü mavi olmuş. Kuşlar şarkı söylemeye başlamış. Hayvanlar sevinçle koşup Lumo'yu kucaklamışlar, "Sen bizim kahramanımızsın." Lumo gülümsemiş. Artık anlıyormuş, farklı olduğu için bu görevi yapabilmiş. Eğer diğer fillerden biri olsaydı, bu cesareti bulamayabilirdi. O günden sonra Lumo ormanın en özel kahramanı olmuş. Ne zaman bir hayvan kendini farklı hissetse, Lumo ona kulaklarını sallayıp şöyle dermiş, "Farklı olmak seni güçlü yapar. Sakın unutma." Ve renkli orman sonsuza kadar ışıl ışıl yaşamış. Son.